Karanlık günlere aydınlık türküsü, gecelere mezar SARIGÜL NİNE'M. Asalet dolu vakarı, görgüsü, gönüllere sızar SARIGÜL NİNE'M. Duymuş, ülkemin bağrına düşmüş ot. Oy düştüğü yerden yükselmiş feryat. Seferber olmuş yerli, yabancı yat. Dertlere em yazar SARIGÜL NİNE'M. Ekranda görmüş binlerce tır, kamyon. Olayım demiş çorbaya tuz, kimyon. Vermişler ineğine on üç milyon. Eylememiş nazar SARIGÜL NİNE'M. Sarmak için kardeşin yarasını, göndermiş ineğin parasını. Gıpteyle seyreyledim verasını, sehavete pazar SARIGÜL NİNE'M. Ay yıldızımın altında halleşir. Tatlı tatlı konuştukça gülleşir. Birlik, beraberlik söyler külleşir. Cüzlere cem yazar SARIGÜL NİNE'M. Kars'tan, Karahan'dan söyler sözleri. Bahara döndürüverdi güzleri. Ne kadar da mesut etti bizleri. Tarih seni yazar SARIGÜL NİNE'M.
Tarih seni yazar Sarıgül ninem.
Depremzedelere, köyümüz için, halkımız için mal yollasaydılar içine katıp yollayacağım. Aa, bunu da satıram, kaymakam beye parasını teslim edeceğim. O ölenlerin hayrına, o torpak altında kalanların hayrına.
Allah kabul etsin. Amin.
Allah razı olsun.